Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Meksika fasulye salatası yapacağız. Oldukça bol bol malzemeli, sofralarımızı süsleyen harika bir salata tarifi olacaktır. Nereden bulabilirsiniz? Bütün hipermarketlerde bu şekilde bakın Meksika fasulyesi konservesini ya da kurusunu bulabilirsiniz, mevcuttur. Şimdi siz de hazırsanız hemen listemize geçelim. Bunun için öncelikle bir kutu konserve şeklinde Meksika fasulyesi kullanıyorum. Mısırım var, kornişon salatalık turşum var, 7 adet, yarım demet dereotu, yarım demet de maydanoz kullanacağım. 1 adet közlenmiş kırmızı biberim var. Tabii ki sosu için limon, sıvı yağ, tuzu unutmuyoruz. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Ben her şeyi hazırladım ki zamandan kazanalım. Uzun videolarda neden Eylem Hanım uzun tutuyorsunuz diyorsunuz. Detaylı bir şekilde anlatmak zorundayız. İşte böyle malzemeleri önceden hazırlarsak kısa videolara yer verebiliyoruz. Evet. Öncelikle salata kasemi aldım. Meksika fasulyelerimi ilave ettim. İçerisine mısır ilavesi yapıyorum. Mısırı ne kadar seviyorsanız o şekilde kullanın. Orantıyı size bırakıyorum. Dereotu ve maydanozlarımı da ilave ediyorum. Salatalık turşumu ince ince doğradım. 7-8 adet. Dilediğiniz kadar miktarı arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ne demiştik? Bir adet közlenmiş kapya biberim var. Suyunu katmıyorum. Sulanıyor ister istemez. Evet, bu bütün malzemeyi kaseme aldım. Şimdi sosunu yapıyorum. Bir adet limon suyunun içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Evet, şu şekilde karıştıralım. Salatamızın bütün her tarafına dökelim. Sosu ne kadar iyi olursa lezzeti o kadar iyi olur. Nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Tabii ki bu arada tuz ilavesi yapıyorum. Bütün malzemelerimi karıştıracağım. Yağsına, tuzuna, lezzetine bakın lütfen. Evet. Servis edeceğimiz kasemize alabiliriz. Evet. Servis kasemin içerisine aldım. Oldukça kolay, basit ve lezzetli bir tarif. Tadına doyamayacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen destekleriniz için abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. İsteklerinizi, yorum ve önerilerinizi muhakkak belirtin. Malzeme listemiz üst köşede, her zaman net bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.